Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Cuma pazarını gezeceğim sizinle birlikte. Şimdi ilk önce pazarımızın domatesten, biberden bir başlayalım bakalım. 50 liraymış domates. Biber 80 liraymış. Çok güzel. Pembe domatesler. Kilo 50 lira. Ama akşamüstü biraz daha düşüyor fiyatlar. Şöyle devam edelim. Burada maydanozlar, soğanlar, marullar, yeşillikler bol bol. Havuçlar, bezelye, içinde boş yok diyor, 45 liraymış. Fasulye 65 lira. Patlıcan 50 lira. Şöyle pazarımız bu tarafa doğru ilerliyor. Geri kalan kısmını da haftaya çekeceğim. Böyle bölüm bölüm çekebiliyorum. Burada kuru yemişçimiz var. Lüks karışık kuru yemiş 600 lira. Karışık
Teşekkür ederim. Bereket versin.
600 lira. Çiğ fındık 700 lira. Çiğ badem 700 lira. Antep üzümü 400. Dut kurusu 460, 250 çekirdekli erik. Çam fıstığının fiyatı yok. Ne kadarmış çam fıstığı? 600. 600 lira çam fıstığı, 400 lira kuru üzüm, 500 lira yaban mersini. Oh, çeşit çeşit şimdi burada kuruları var. Kivinin. Valla bunların çoğunu tanıyamadım ben, ne olduklarını bilemedim. Kivi kurusu, muz kurusu. Diğerlerini anlayamadım. Burada yine kayısı çekirdeği, karışık kuru yemişler, çeşit çeşit. Şöyle karşı tarafa geçeyim. Yine domates var burada da 65 lira. Yine pembe domates burada da 65 lira. Her yerde fiyatlar farklı. Acı biber, salatalık 35 TL.
Çok güzel.
Yumurta domates kilosu 50 lira.
Aldım aldım.
Şöyle mantara bakalım. Mantar 150 lira.
10 lira alayım abla, çekiyorlar.
Kilosu 200 lira.
Evet, 10 lira ver.
Ha, 10 lira mı vereyim?
Evet, fotoğraf çekmek 10 lira.
<laughs> Bamya, ay bamyayı düşünüyorum 2 saattir. Unutmuşuz.
Bamya Selim Paşa.
Yemeye yemeye bamyayı unuttuk ama çok
He?
Sen gazeteci misin, çekiyorsun?
güzelmiş bamya.
Ne yapacaksın?
Niye almayacaksın?
Yok yok. Çekiyorum. YouTube'a atıyorum.
Bir tane mi aldın bundan?
Fiyatlarımızı gösteriyorum. Mahallemizin fiyatları. Barış Mahallesi'ndeki Cuma Pazarı.
Bugün biraz pazar ucuz.
Ucuz mu?
Meyve pahalı.
Meyve hep pahalı. Meyve hep pahalı. Yaban mersini 400 lira. Ha, burada da neymiş bu, neymiş?
Ziya Bey televizyona koyacak size.
Astronomiye.
Beni koyma abla, ben meşhurum zaten, bunu koy.
<laughs> Hadi koyduk bakalım.
El salla. Hangi kanal abla?
Bereketini görsün.
Dutun kilosu 200 lira, beyaz dut. Burada peynir çeşitlerimiz var.
Hayır, o yüzden de neden aldık ki o zaman?
Şöyle tuzlu az şahin peyniri 199 lira.
Keşke dönüşte alsaydık da.
Balıkesir tam yağlı 219, Edirne tam yağlı 339, pardon 239.
Ya tamam ya, ben taşırım, sıkıntı yok. Benim alacak bir şeyim yok. Ben buradan geçerken sadece sebze alacağım, o kadar.
Çanakkale tam yağlı 259, Ezine orta sert 279.
Yok ben gerek yok. Ben az gelip sebze alacağım, o kadar.
Peynirlerimiz evet 200-300'den devam ediyor. Burada baharat çeşitlerimiz var. Naneler, ıhlamurlar, çilek. Evet, bizim pazarda çilek 130 lira. Bilmiyorum daha düşer mi reçel yapmak için. Herhalde düşer, daha çok erken. Burası Beylikdüzü Cuma Pazarı Barış Mahallesi'nde. Haftada bir gün kuruluyor. Cuma günleri kuruluyor. Çeşit çeşit tulum peynirleri 200'den başlıyor. 250'ye kadar fiyatları. Şimdi şöyle zeytin çeşitlerini göstereyim. Ayvalık çıtır kırma zeytin 180 lira. 220 lira. Siyah zeytinler 360, 370, 200 lira, 260 lira. Böyle çeşit çeşit ızgara zeytin 240 lira. Daha hiç onun tadına bakmadım. Hayatta da bakmam herhalde. Hiç sevmedim. Yumurtalar kolisi 180 lira. Buranın yumurtaları güzel oluyor. Biz hep buradan alıyoruz. Günlük köy yumurtası. Şimdi ah şuraya geçtik. Neymiş? Kilosu 100 lira şeftali. Aa iyiymiş. Şeftali ucuzmuş. Şaşırdım. Erik 80 lira. Kayısı 100 lira. Fiyatlarınız neydi? Ben bunun adını unuttum ya. Enginar. Hah, enginar. Küçükten büyüğe mi fiyatlar?
35, 40 lira, 50 lira dedi.
Ha, büyükleri 50 lira, 35, 40, 50. Mısır 4 tanesi 100 lira. İyiymiş, çok güzel, inci gibi dizilmişler. Oh. Organik değildir tabii. Sizin de mi canlı yayın açık? Açık açık. Karpuzlar bak bizde de dilime düştü artık. Başkalarına gülüyorduk. Şimdi biz de dilim dilim karpuz satıyoruz. Kilosu 30 liraymış. Ay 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 ay.
Şu turşuları çekeyim de sonra geçeyim yan tarafa. Turşu suyu 20 lira. Çeşit çeşit turşular. Oo, bu acı galiba.
Evet, biraz acılı. Hangi kanal abla?
Hayırlı işler.
Merhaba.
Öğren Dilruba benim bayan kanalı, örgülerimin kanalı.
Öyle mi? İyi maşallah, ne güzel.
İşte pazarımızı tanıtıyorum böyle her hafta.
Bahtınız açık olsun.
Geçen hafta öbür tarafı çekmiştim.
Harikasınız. Çok iyi. Başarılar.
Hayırlı işleriniz olsun. Oo, yaprak sarması bile varmış. Çok güzel. Şimdi burası da yumurta bölümü. Ben şöyle bir karşı tarafa bir geçeyim. Yine çilek gördüm. Bakalım burada ne kadarmış. 120 liraymış burada çilek.
Aynen abi. Bereketli olsun.
Kiraz ne kadar? Kiraza 450 diyorlardı.
Biz de 600 diyoruz. Sezona gitsin. Ha, orası da 400.
Aa, 600'müş. Tamam, bakacağım.
O 450 dedikleri odur.
Erik 200. Tamam, bakacağım.
Erik 200.
Bakacağım, bakacağım.
Bana saygılar abi.
Ah, erikler de harika duruyor. Şu güzelliğe bakar mısınız? 200 lira kilosu.
Sen de harikasın ablam benim.
Kilosu değil mi?
<laughs> İkimiz de.
<laughs> Tabii ki meyvelere dedim.
Ha.
Ben size niye güzel diyeyim ki? Benim tanıyor muyum ki ben sizi güzel diyeyim ya?
Bu
Bak kirazların güzelliği. 600 mü dedin?
400 sana.
Ha, 400.
Bu 400. Ona sana.
Bol satışlar olsun. Kayısı 100. Patates 25. Soğan 4 kilosu 100 lira. Kırmızı köy soğanı. Bu ne kadarmış? 3 kilosu 100 liraymış. Burası 3 kilo 60 lira. Bir de karşı tarafa bakalım yine yeşilliklere. Ispanaklar çok güzel. Bamya burada ne kadar?
Bamya 200 lira bizde.
Ne kadar?
200, 200.
200. Bamya 200. Aa, yaprak ne kadar?
Yaprak ucuz.
Kilo 200 mü? Nerenin yaprağı bunlar?
Tokat uç yaprağı.
Tokat yaprağı 200 liraymış. İyi. 15 lira ne alırsan demeti 15 nane, tere, ay tere diyorum ya. Dereotu, soğan 30 lira, 20 lira. Neymiş bu? Roka. Maydanoz 10 lira demeti. Ha, ekmeklerimiz var. Lavaş ekmekleri var çeşit çeşit. Böyle köy ekmekleri var. Pazarımızda her şeyimiz var. Sebzesinden tutun meyvesine her şey. Kavunu, karpuzu. Şeftali çok ucuzmuş bu hafta, dikkatimi çekti. Kayısı 100 lira. Çok ucuz.
250 burada da eriğin kilosu, 120 lira kayısı, 150 lira çilek. Şöyle devam edelim. Patlıcan 30 lira, 40 lira dolmalık biber, kapya biber 40 lira, Çatalca bahçe tatlı biberi 100 lira. Kilo 35 lira bezelye, boş yokmuş. Bakalım burada da yaprak varmış. Bu nasılmış? Bu pek güzel değil galiba. Ne kadar yaprak? Yaprağın sahibi yok. Domates 35, salatalık 30.
Her şey bedava, her şey. Yarı yarıya, yarı yarıya, yarı yarıya. Canlandırın, canlandırın, canlandırın. Dolaba bu mesele, dolaba. Amerika'da boş yok. Mısırı seç abla. Süt mısır, süt mısır, süt mısır, süt mısır. Mısır'a bak.
Burada da 160 liraymış.
Panço geldi, panço geldi, panço geldi.
Aa, çok güzel. Buradan alırım ben biraz sonra.
Al ablam. Al annem. Verin paramı, verin paramı.
Yufkasından tutun peyniri, yumurtası, balı, şekeri, her şeyi, zeytini, çeşit çeşit meyveler, sebzeler. Bu haftaki fiyatlar böyle 50 lira. Haziran'ın 21'i sanırım bugün, ya 20'si ya 21'i. Bir de son olarak size balıkçıyı çekeyim arkadaşlar. 4 tane 100 lira mısır. Balıklar da yavaş yavaş artık herhalde bitecek. Yaz geliyor çünkü havalar ısınıyor.
Tamam. Bereket versin abi. Afiyet olsun anne.
Haftaya tekrar görüşürüz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Şimdi giyim bölümüne geçtim. Birkaç giyimi de çekeyim benim tezgaha kadar. Burada elbiseler var. 450 galiba.
4 tane TL buyurun.